Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte topi yumurtaları açacağız.
De sürpriz yumurta açacağız.
İlk olarak bundan başlayalım.
Evet, iki tane böyle dört, dördüşer tane topu yumurta aldık.
Evet.
Bu videoya güzel bir like gelirse de on tane çekeceğiz.
Evet, devamını çıkacak. Böyle topi yumurtalarımız var.
Evet, toplu yumurtalarımızı açalım.
Tabağımıza koyalım.
Bayağıdır yumurta açmadık ha.
Evet, hiç yumurta açmadık. Yani ilk kez açacağız. İçinden hangi oyuncak çıkacak acaba? Merak ediyorum.
Topi. Topi sürpriz yumurtaları zoom yapıyor.
Kutuları kalsın arkadaşlar.
Ay çok güzel. Bir tane ben açayım mı?
Evet. Tamam hadi. Ben şunu ben açalım.
Tamam hadi bir tane ben açayım. Şöyle. Bak, çöplerini şuraya koyalım, sonra çöpe atarız.
Evet, çıtlatıyorum.
Hadi kır.
Aa, çok zor. Çok taş gibi olmuş.
Taş gibi tabi. Bayağıdır dolapta bekletiyoruz arkadaşlar.
Kırmak için
<laughs> Evet, Asenaz yumurtayla boks yapıyor. Ben de o sırada şu yumurtayı soymaya çalışıyorum.
<laughs> şunu çıtlat, ben çıtlatamadım.
E, tavuk yumurtasını soyuyoruz. Asenaz haşlanmış yumurta.
Ya şunu kır.
Sen şunu aç, ben kırarım bunu.
Kıramıyorum. Kırmızı çok zor.
Hakikaten ha. Dur bakayım bir şey yapacağım. Ha, kırıldı kırıldı kırıldı.
Ah ver. Evet, açalım bakalım hangi oyuncak çıkacak.
Ben de iki. Evet, ne çıkacak?
Bu da donmamış.
Ne çıkacak? Ne çıkacak?
<laughs> Aa, ellerim kayganlaştı.
Ne çıkacak? Ne çıkacak?
Açamıyorum.
Tamam, açarsın açarsın.
Normalde biz bunu çıtlatırdık ama bu topu da çok,
Arkadaşlar bayağı şey olmuş.
evet, çok sert. Bunu sen aç. Ben açamadım gene.
Benim ellerim de şey.
Çok zor. Peçete lazım bize saklamaya.
O zaman biz hemen bunu açalım.
Gelin.
Böyle gelelim.
Evet, açtık arkadaşlar.
Ne çıktı?
Wow, böyle bir şey çıktı.
Evet. Biraz da ıslandı arkadaşlar.
Böyle pembe bir göz, bir traktör.
Yıkamak zorunda kaldım. Aa, bu traktör.
Aa, böyle bir şey bize bu çıktı.
Kam Bakalım neymiş bu arkadaşlar böyle. Dur bakayım. O değil, bu çıkmadı bize.
Traktör.
Bize bu çıkmadı.
Evet, bu çıkmadı.
Bize başka çıktı. Ama hangisi?
Bakalım arkadaşlar hangisi?
Evet. Bak bize bu çıktı. Ee, o çıkmış ama nasıl takacağız?
Pembeli. Listeyi açalım.
Neyse bütün yumurtaları açalım, en son yapalım.
Evet, evet oyuncaklarımızı en son yapalım.
Evet.
Bunda biraz gene zorlanacağız arkadaşlar. Çünkü acayip zor bir açılım. Gibi bir şey yani. Açmaya çalışsak zor açılıyor. Sen aç.
Böyle güzel bir yumurta çıktı.
Ben yumurtaları açayım.
Hı hı. Tamam.
Kabuklarını soyalım, soyalım.
Of.
Parçaladım. <laughs> Gene bir.
Evet, öbür oyuncağımızı da açtık.
Ne çıktı?
Aa, tavşan.
Aa, tavşan. Tavşan, tavşan, tavşan.
Evet, hepsini ama ayrı yerlere koy. Karışmasınlar.
Hmm.
Kırdın mı? Evet, ben bunu da açayım.
Stick. Biz bakalım. Aa, bize bu çıktı. Kurbağa da var. Ay.
Hmm.
Potan da varmış. Ben bunu açayım.
Hı hı. Evet, öbür oyuncağımızı da açtık.
E zaten bu kırılmış ki.
Tamam, çok şanslıyız bak. Aa, dinozor gibi bir şey çıktı. Bakın arkadaşlar. Hey, yapıyor. Bu benim olur ha. Dinozor benim. Mavi dinozor benim. Oyuncaklar aramızda paylaşırız sonra.
<laughs>
Şimdi de açayım ben arkadaşlar. Böyle bir sarı yumurta.
Ha, kırdım ellerimle.
Ha bak bak bak, bu daha kolay açıldı.
Evet, ezildi çıktı. Evet, dökelim.
Şimdi evet, bakın çikolata.
Araba!
Çikolata.
Araba çıktı.
Araba çıktı. Arabalar benim olur. Şunlar da senin olur, tamam mı? Evet arkadaşlar, o zaman biz bunları yapıp geri gelelim değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, biz gördüğünüz gibi oyuncaklarımızı açtık. Bize böyle bir e, şu tavşancık oyuncağı çıktı.
Ne olduğunu bilmiyoruz gerçekten.
Evet, boyama gibi.
Bir tane dinozorumuz çıktı. Bakın ben bunu çok sevdim.
Evet, bir tane de araba çıktı böyle.
Çok güzel. Ve bir tane de böyle vinç gibi.
Mini. E, arkadaşlar size
Adı Ayşenaz bunun adı K P dörtmüş.
bizim bunun adı neymiş bakalım, bizim küçük tavşancığımızın.
Bizimkinin bunun ismi D D iki. Hmm, bununki de S R A birmiş.
Bu da evet arkadaşlar, arabanınki neymiş?
Dansçı dinozorlar bak bunlar. Şirin ayaklar.
Evet, arabamız bizim bu.
Kutu botlar. Kutu botlar. Bu neymiş? Yarışçılar. Evet, gerçekten çok güzel bir araba çıktı.
Evet, evet, ay çok değişik. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Bugün videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.